Düsseldorf İçişleri Bakanlığı önü 66. hafta direnişimiz devam ediyor. Son gelişmelerden ilgili bir bilgi verelim. İçişleri Bakanlığı'nın bize yazdığı bir mail var. Onunla ilgili bilgi vereceğiz. 2 hafta önce yazmıştı. Hala devam ediyor görüşme. Kendi üzerinden sorumluluğu atıyor başka bir bakanlığa. Ama mesele bizim oturum haklarımız, 30 kilometre sınırlandırması ve imza dayatmasına karşı başlattığımız eylem İçişleri Bakanlığı'na yöneliktir. Nedeni de şudur, bu kararların alındığı yer İçişleri Bakanlığı'dır. Yabancılar Dairesi, polis ve istihbarat daireleri sonuçta Yabancılar Dairesi'ne, pardon, İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır. Bizden ilgili kararı, bilgiyi bunlar bakanlığa veriyor ve bakanlık onayla oturumlarımız alındı. Ve en son, daha doğrusu tek mail yazmıştı bize. Bu sorun benim ilgi alanımda değil. Hayır, tam tersi bu sorun İçişleri Bakanlığı'nın sorunudur. Yeni bir şey istemiyoruz biz. Var olan oturumlarımızı, iptal edilen oturumlarımızı ve haklarımızı istiyoruz. Bu da başka bir İçişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı sorumluluğuyla alınmış bir şeydir. Ve bundan kaynaklı çadırımız İçişleri Bakanlığı önünde olmaya devam edecek. Direnişimiz bu devam edecek. Ve bu sorumluluğu ona hatırlatacağız. Mesele İçişleri Bakanlığı'nın sorunudur. Ve onun kararıyla alınmış bir karardır bu. Ve biz de direnişimizi İçişleri Bakanlığı'na karşı devam ediyoruz. Aile ve Göçmen Bakanlığı, yanlış hatırlamıyorsam, sorumluluğu oraya atıyor. Hayır, sorumluluk İçişleri Bakanlığı'nın. Çünkü bizim sorunumuz yeni bir oturum hakkı istemiyoruz veyahut da sorun çözecek bakanlık orası değildir, İçişleri Bakanlığı'dır. Bundan kaynaklı biz talebimizi tekrarlıyoruz. Oturum haklarımızı, şu an ambulans var da. Yani dediğimiz gibi bakanlık İçişleri Bakanlığı'dır. Sorumlular tekrardan söylüyoruz. Polis, Yabancılar Dairesi ve İstihbarat Dairesi'dir. Artı bunların en üstünde olan kurum da İçişleri Bakanlığı'dır. Ve bizim muhatabımız İçişleri Bakanlığı'dır. Başka bir bakanlık değildir. Bundan kaynaklı da direniş İçişleri Bakanlığı'yla devam edecek. Oturum hakkımızı alana kadar da bu bakanlık önünde olmaya devam edeceğiz.